Hatay'ın Samandağ ve Defne İlçe Jandarma Komutanlıkları sorumluluk sahaları içerisinde Asi Nehri ile Karaçay Deresi üzerinde tuzakla kaçak balık avlanmakta kullanılan düzenek ekipler tarafından bozularak dağıtıldı. Edinilen bilgilere göre Hatay İl Jandarma Komutanlığı Çevre, Doğa ve Hayvanları Koruma Timi ile İl Tarım ve Orman Müdürlüğü Balıkçılık ve Su Ürünleri Şube Müdürlüğü ekiplerinin birlikte yürüttüğü denetimde Asi Nehri ve Karaçay Deresi'nde kamıştan kaçak balık avcılık düzeneği bulundu. Su debisinin sığ olduğu yerlerde taşlar kullanılarak akıntı ağlarının daraltılması sonucunda yerleştirilen dört adet davul tabir edilen kamıştan yapılmış tuzağa ekipler tarafından el konuldu, düzenekler ise bozularak yıkıldı.
Dereye. Eline sağlık.